Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün hava çok güzel. İstanbul Ümraniye'deyiz. Ee, Bugünkü motorumuz B M W G S bin iki yüz elli. Ee, bin üç yüzünü kullandık. Şimdi yenisiyle eskisinin arasındaki performansı bugün ölçeceğim. Ee, tabii ki G S'in çok farklı özellikleri var. Ancak yenisindeki performansı, işte otomatik vites çok alışkın olmadığım bir şey. Ee, manuel vites eskiden beri kullanıyoruz. Birazdan teste çıkacağım. Ee, şimdi motorumuza bir bakalım.